En son yatak odası trendi, yatağı tamamen kaldırmak, oyuncak ve kitapları küçük odasına dağılmış. Anne, dağınıklığı gidermek için odayı yeniden tasarlayacak, duvara sıkıcı oturan çelik bir çerçeve ekliyor, hava akışı için çıtalı çerçeve kullanın, sonra kalıcı konfor için kalın yatak ekleyin. Ortada kemer bölücü ve başucunda çift taraflı dolap. Zen'in oyuncakları için dolap, aynı zamanda komodin. Yanına atıştırmalık dolabı, altına çorap çekmecesi. Bu çok daha kullanışlı değil mi? Ayak ucunda tüm çocuk kitaplarını saklayan dolaplar var. Yastıklı duvar şık ve temiz tutuyor. Üstte güvenli uyku için özel tasarım panjurlar var. Üstte mevsimlik yatak takımları için bölüm, altında çocukların giyinmesi için asma alan var. Yanında sevdikleri kitap ve çizgi romanlar için açık raflar bulunuyor. Karşı duvara daha fazla depolama için bir gardırop ekleyin. Pencere kenarına çalışma masası koyun. Böylece ev ödevleri salonda yapılmaz. Yanına rahat ve düzenli bir ortam için küçük bir sandalye ekleyin. Çocuğumla birlikte okumak için mükemmel bir köşe. Pencere panjurları güneşi engeller ve parlamayı azaltır. Kapı yanına çocuğun dileklerini yazacağı küçük bir tahta ekleyeceğim. Bu küçük oda düzeni akıllıca, rahat ve eksiksiz. Bu depolama alanıyla herkes kendini evinde hissedebilir. Homecraft 2.6x3.3M odamızı yatak, masa ve dolaplı rahat bir alana dönüştürdü. Tüm mobilyaları sağladılar ve her şeyi bizim için hallettiler.